Evet, şehriye çorbamız, tavuklu şehriye çorbamız hazır. Afiyet olsun. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün şehriye çorbası yapacağız. Tavuklu, terbiyeli şehriye çorbası. Önce malzemelerimizi sayalım. Tavuğumuz var. Bir adet tavuk budu. Bir adet de tavuk göğsü kullandım. Bir kase şehriyemiz var. 1,5 yemek kaşığı unumuz. Bir de kendi yaptığımız domates sosumuz var. Daha önceden tavuklarımızı haşladığımız suyu kullanacağız. Tavuklarımızı tiftikledik. Şimdi ocağa geçelim. Yapmaya başlayalım. Öncelikle tenceremize sıvı yağ koyduk. Altını yakıyoruz. Daha sonra domates sosunu içine boşaltıyoruz. Yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ilave edebiliriz. Arkadaşlar normalde ben haşlanmış nohut da kullanıyordum. Fakat şu an haşlanmış nohutum kalmadığı için maalesef atmayacağım. İsteğe göre haşlanmış nohut da ilave edebiliriz. Yavaş yavaş unumuzu da atıyoruz.
Yavaş birden dökmeyelim, topaklanma olmasın diye. Şimdi tavuk suyumuzdan koyuyoruz. Suyumuzu da ilave ettik. Şimdi tavuklarımızı da ilave ediyoruz. Tavuklarımızı da ilave ettik. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve şehriyelerimizi de döküyoruz. Evet.
Şöyle birkaç dal maydanoz da ilave edebiliriz. Daha sonra alırız onları. Piştiğinde çorbaya güzel bir aroma veriyor. Ocağımızın altını kısıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Görüşmek üzere. Evet. Çorbamız kaynamaya başladı. Daha pişti yani 5-6 dakikadır kaynıyor. Çorbamız pişti. Şu an servise hazır. Kapağını kapatıyoruz. Dinlenmesi için dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra servis edeceğiz. Evet, şehriye çorbamız, tavuklu şehriye çorbamız hazır. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.